Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle sizden challenge istemiştim hatırladığınız üzere. Bugün onları yapacağım ama şunu söyleyeyim. Şu anki challenge'ımız her adamı öldürdüğünde silahını değiştirerek win al. Yani ilk yere atlasam silahını alamayacağım için ilk önce buraya atladım. Yani buradan lootlanıp adam vura vura silah değiştireceğim de. Buraya ben bayağı kötü atladım. Adam yok gibi. Aa, zıplayamadım. Arkadaşlar adam yok ya. Niye M S'im var benim ya? Sizin de böyle mi oyunlarınız? Bak yüz on üç ne abi? Bak şu an interneti kimse kullanmıyor. Niye böyle? Ben anlamıyorum. He arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi, kanalda abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Ee, böyle challenge'lar yazarsanız çok iyi olur. Bundan önceki videoda hani istedim. Yorumlarda hep şey vardı. Mesela ne diyeyim, yaşın kadar mermiyle win al. Ben yani Erangel'da oynayacağım için Erangel'da onu yapamam arkadaşlar. Hani bir dakikalık video olsa eyvallah da bu yirmi dakikalık video. Burada onu yapamam ben. O yüzden bu görev tarzında yaparsanız çok iyi olur. Şu an iki tane daha böyle görev var bu tarzda. Onları yapacağım. Hani öyle görevler olursa çok iyi olur. Şimdi ben gideyim hemen burayı bir lootlayayım. Bari gideyim yukarıyı da açayım. Sonra adam vurarak başlayalım. Evet, burayı temizledim arkadaşlar ama şey bulamadım. <laughs> Çantam yok. Çantası çalışmıyor yapıyorum ben ne yapıyorum ya. Hemen gidelim dileğimizi tutalım. Tamam mı? Oradan da artık bakalım. Bot vursam bile düşünsene bot vuruyorum. A V M'yi veya M G'yi bırakıyorum. Abi çok kötü bu. Benim içim el verir inşallah. Video challenge'ı iptal etmem mi sonra? Hemen takalım şunu. Benim uçmam var mı? Oha, daha uçmam yok. Ben ne biçim satmışım ya. Bakalım buraya araçla tamamlayacağım. Evet, ikiyi güçlendirdik. iki yüz oldu. Şimdi hemen gidip benim uçma bulmam gerekiyor. Uçmadan sonra aa, uçmadan sonra hemen rush'a gidiyoruz. Dur lan, şu adam bulmadan şunun üstüne çıkacağım. Bunun üstüne hiç çıkmadım ben he. Ne var acaba üstünde? Gidiyorum bakayım bir. Alın beni içeri. Oha, burada sandık var. E öldüğümde ben buraya geleyim, burada da satayım. Bakın. Aa, silah da çekilmiyor burada. E çok iyi. Hemen şuradan şeyleri toplayayım. Daha yeni çanta bulduk. Yok böyle bir şey ya.
Tamam çok da bir şey yokmuş ya, çıkalım. altı x'im var mı benim? Ha, bulmuş. Nasıl çıkıyoruz? Loot'ya yok muyuz? İyiymiş ya burası. Bura artık aklımda, öldüğümde tam buraya geliyorum. Hemen bu... Aha. Bir dakika hemen peşle. Keşke tekerini alabilseydim ya. Nereye girdi bu? Bura, burada mı? Yok, buraya başkası girmiş. Bunun nereye kaçtı bu? Allah adam uçtu. Aa dur. Geçen videoda gösteremedim. Şuna gidelim Rush'a bari. Benim çantamda bundan var mı? Var. Oh my god.
Congratulations on becoming a valued Aston Martin car owner.
Abi çok iyi bir şey ya bu. Aa, önümüzde rezon var, inşallah patlamayız ha. Neyse devam edelim bakalım. Geliyorum hemen adamı bulup. Ananı avradını, o neydi? Çık lan şuradan hemen. Arkadaşlar oraya gitmeden ölmezse ki. Çok yakın düşüyor. Ananı avradı. Abi kaç kaç. Takılma. O değil de oyun bitmiş he. kırk üç kişi ne abi? Aa adam var. Tamam. Abi şimdi burada adam vursam onun lootunu ben nasıl alacağım ki geri? Aa adamları gördüm. Uç. Kon. Tamam çektim onu. Çekemedim onu. Mesela ben onların lootunu nasıl alacağım ki şu an? Ben oraya bir kafa atayım.
Congratulations on becoming a valued Aston Martin car owner.
Oha Galata dolu. Lan lan lan.
Tamam. Ya bunun loot'u da yine açıkta. Bunun loot'u nasıl alacağım? Ama adamda hiçbir şey yok ki. Ananı avradını. Ananı avradını. Oğlum konu artık lan. Daha açıkta konu oyun, tamam mı? O adamın nasıl loot'u yok lan? Havada patlayacak ya. Şunu basayım, uçarak bunlara rushlayayım bir ben. Bunlar ne yapıyor aşağıda? Görmediniz. Vallahi görmediniz. Oğlum o neydi? Bombam yok. Abi ben hala oranın etkisindeyim bu arada. Bir dakika, bunların şimdi ben silahlarını alayım. Ya abi. Şiş. <laughs> Neyse. Bir şey demiyorum. Şimdi bunun A K'sini alayım.
Dur bir adamın lootuna bakacağım bir dakika. Ha, ikisini de sonuçta vurdum. İkisini de lootunu alabilirim bence silah olarak. Tam bunda M dört varmış. M dördü geri bende kalıyor. Hadi gidelim. Hopim hopim. Yo, benim arabam nerede? O kadar arabamız var. Arkadaşlar vallahi o sprey için kusura bakmayın. <laughs> Harbi. O ben değilim. O değil, az kişi kalmış. Ne sonuçta challenge ama. Yani kilo bakmazsanız bence. Hepsi oğlum arabanın içinden geçmişler ki.
Congratulations on becoming a valued Aston Martin car owner.
Hemen şuradan. Hemen ben bir de adam bulup geliyorum. Daha otuz bir kişi var. Beni adamdan saymazsak otuz. Bir on beş kill ile bitirsek maçı okey bence. Tamam. Aa, fişek atmışlar. O zaman hemen rush. Da o nerede ta ya? Milita'da fişek mi atılır aga? İnsan Pochinki'de atar. Neyse hemen oraya gidiyorum, geliyorum ben. Ne arkadaşlar bu arada yine bak her şey çok iyi. Aa, önümde adam var. Bu arada ben artık TikTok'ta yayın yapıyorum. Hani yayın açıyorum. Her gün olmasa bile bu adam solda durdu. Her gün olmasa bile yayın açıyorum. TikTok hesabım şu an ekrana çıktı. Oradan gelebilirsiniz. Şimdi bu adamda ne var? Scar A K. Tamam, A K'sini alalım. A K'yi değiştirek. Ay A K demişim pardon, Scar'ı. Sorry sorry sorry. Her gün olmasa da TikTok'ta yayın yapıyorum. TikTok'tan da takip ederseniz sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Hemen adam vurmaya devam. Aa, solda araba mı gördüm ben? Aynen öyle. Hemen rushlayalım. Kaç kişi acaba bunlar? Aa, durdu orada. Ama bayılman gereken konular var kanka. Yani harbi bayılman gereken konular var senin. Nereye gitti? Buraya. O adam alttaymış lan.
Tamam bunu da ben silahına bakayım neymiş. M dört A K. Tamam. İyi güzel silahlar geliyor bu arada. Hemen şunu at. Şuradan dürbünümü geri ver. Lan. Dur. Şunu ver. Eklentilerimi ver benim. Tamam. Tamam devam adam bulmaya. Hadi. Şu ana kadar güzel gidiyor. Yani zorlu bir silah çıkmadı. Aa şu solda adam var. Ananı avradı. Lan. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Abi ben bunları göstermem, bunlar deli. Hadi tek kişi sandım ben adamlara, kaç kişi çıktılar? Kaybol lan.
Our vehicle is smoking.
Ananı avradını. Oğlum sakin olun lan. Alt tarafı challenge yapıyor, sakin. Neredeydi bu adam? Karşımda. Yemedi. Bir şey diyeceğim, sol evde niye ses var? Bir dakika oğlum, bu nereden geldi? Ne oluyor burada?
Abi ne oluyor burada? Alan ölebilir. Tamam. Kim ağlıyorlar mı? Yok ağlama yok da. Arkadaşlar ben bunun lootunu almayacağım. Bunda ne var? Tamam ben bunun lootunu alacağım. Benim eklentim. Heh. Tamam. Nerede durdu bu adamın arabası nerede? Can çok iyi gidiyor ama. Oğlum bayağı kişi var bu arada ya da. Aa can çok gidiyor. At kendini şu evlere. Ulan şurada adamlar duruyor mudur? Dur fullledik zaten ya. O bak. Şurada da A V M'li biri var.
Congratulations on becoming a valued Aston Martin car owner.
Bunlarda kaç tane A V M falan var? Çabuk. Abi killerimi çalmayın bak. Ya bak. Abi gitti tüm killer.
Gitti kim tüm killer gitti. Gençler vallahi oranın gidip loot'unu alamam ya. Yani challenge sayılır mı? Ya zaten illa bu aynı silahları bulurum onlardan ya. Onlar alanda değilim. Ya ben bunun loot'unu nasıl alacağım? Adamların öldüğü yere bak. Hı, salın beni ya. Benim hemen önümde yılanlayan mı var? Öyle bir ses var ama. Bir şey diyeceğim, manam yok manam. Adam bana odak ya. Hopim hopim. Bunu salın lan beni. Arkadaşlar. Bu iki Arap takımı da niye bana odak? He oyun. Lan çıksana lan. Ananı avradın. Ananı avradın. Çık. Ana, ya gitti mi şimdi? Challenge'ı kaybettim dedim. Arkadaşlar galiba kaydet. Abi nasıl ölmedin sen ya? Çok güzel buldu. Abi U M P ile Emir işte. Ya, neyse arkadaşlar. Alırdım da alamadım. Nasıl ölmedi anlamadım. Büyük ihtimalle benim yeleğim falan azdı. Adamlar bana çok fazla vurdu.
Şimdi ilk challenge'ı beceremedim ama çok fazla hasarım var ve çok kill çaldılar. Siz böyle challenge'lar yazarsanız arkadaşlar çok güzel olacak. Yani bu tarz, aynı bu tarz. Bunları çekeceğim. Eğer seriyi beğendiyseniz de beğeni atmayı unutmayın. Ona göre buna devam edeceğim veya başka içerikler bulacağım. Onları çekeceğim. Videodan çıkmadan önce beğeni atmayı, kanalda abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.